Herkese merhabalar, ben Ezgi Kasapoğlu. Temmuz favorilerim videosuyla karşınızdayım. Bu ay en çok kullandığım ve en sevdiğim ürünleri sizler için topladım. Umarım keyifle izlersiniz. Şimdi önümde çok fazla ürün var. Hepsinden size kısa kısa bahsetmeye çalışacağım ama çok da sıkmak istemiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ürünleri marka marka değil de birazcık daha türlerine göre ayırmaya çalıştım. İlk olarak da bir parfümle başlayacağım. Yves Rocher'in Mandalina, sedir ağaç ve limonlu parfümüne gerçekten ben bayıldım. Aldığım ilk günden itibaren de bunu kullanıyorum. Yani başka hiçbir parfüm arayışım kalmadı. Çok böyle fresh bir parfüm, çok fresh bir kokusu var ama tabii ki şunu söylemem gerekiyor. O da parfüm değil, o da tuvalet. Yani gün içinde birazcık fazla bir tazeleme ihtiyacı duyuyorsunuz. Çantanıza attığınız takdirde bütün gün muhteşem bir kokuyla böyle gezebilirsiniz. Unisex bir parfüm, eğer seviyorsanız böyle fresh kokuları ve bitki kokularını, meyve kokularını seviyorsanız kesinlikle almanız gereken ve hani çantanızda bulunması gereken bir parfüm. Hem erkekler hem kadınların kullanabileceği böyle fresh, tam bir yaz kokusu. Bu bana lansman hediyesi olarak gönderilmişti. Ama muhtemelen hayatımın geri kalan kısmında tedavülden kaldırılana kadar bunu kullanacağım. Şimdi bir yüz temizleme jelinden size bahsedeceğim. DECLEOR Türkiye'de uzun zamandan beri var. Ben Decleor'u annemden biliyordum. Annem bazı ürünlerini kullanıyordu Decleor'un. Ama ben yani itiraf etmek gerekirse daha yeni tanıştım. Çünkü L'Oreal'e geçmiş DECLEOR. L'Oreal'le birlikte yürüdüğü için tanınırlığı ve bilinirliği şu anda daha fazla arttı. Bunun özelliği ne diye soracak olursanız, yani hem aromaterapi sağlıyor yüzünüze hem inanılmaz hızlı bir şekilde inanılmaz temizliyor. Jelleri seviyorsanız eğer bunu kesinlikle öneririm. Yani köpük, sabun vesaire gibi ürünler değil de jelleri seviyorsanız öneririm. Çünkü elinize bir pompa dahi alsanız bütün bir yüzünüze yetiyor. Anında köpürmeye başlıyor ve köpük kıvamını alıyor. Yani jel jel kalmıyor. Çünkü ben mesela yüzüme bunu uyguladığımda sanki o jeli temizleyemiyormuşum gibi geliyor. Bugüne kadar bir sürü markanın kullandığım temizleme jellerini. Ama bu yüzüme sürdüğüm anda köpürmeye başladığı için böyle köpük köpük yıkamayı da sevdiğim için sevdiğim bir ürün oldu. Bir de bendeki bir diğer artısı şu, yüzümü ben mutlaka yıkadıktan sonra asla havluya silmiyorum. Çünkü illaki işte kulağımın buralarından, saç diplerimden illaki Fondöten, pudra izleri havluya çıkıyor. Ama bunda kesinlikle öyle bir şey yaşamadım. Dediğim gibi bir pompa kullandığınızda bile tüm yüzünüzü derinlemesine temizliyor, cildinizi canlandırıyor ve muhteşem de bir kokusu var. Benim için gerçekten artılarla dolu bir ürün oldu. Ben de size tavsiye ediyorum. Şimdi yine bakımdan devam edecek olursak ve yine Decleor'un bir ürününden bahsedecek olursam size, eğer aromaterapiyi seviyorsanız işte budur. Ürün budur yani. Gerçekten muhteşem bir kokusu var. Tam olarak cildinize canlılık katıyor. Cildinizin belli enerji noktaları var. Onlar da yanaklarımızın üzeri, işte ağız kenarlarımız, alnımız ve kaş üstlerimiz. Bu ürünü gördüğünüz gibi içinde şöyle bir aparat var. Bununla böyle küçücük şu kadar bir parça aldığınızda boynunuza ve yüzünüze yeten bir ürün bu. Bu ne işe yarıyor? Diyelim ki çok yoruldunuz veya ne bileyim işte kendinizi bitkin hissediyorsunuz. Enerji noktalarınızın üzerine bunu alıp böyle hafif dairesel hareketler ve biraz da bastırarak uyguladığınızda baş ağrım benim mesela geçti alnıma uyguladığımda, çok ilginçtir. Burnumu açıyor. Sinüzitim var benim. Ama burnuma, yani kokusu o kadar güzel ki burnumu açıyor ve cildim böyle sanki uzun zamandır bir krem kullanıyormuşum da hani ya da bir bakım yaptırmışım gibi anında parlamaya başlıyor. Gerçekten efsane bir ürün. Kokusu çok güzel. Aromaterapiyi seviyorsanız mutlaka alın ve çok yönlü bir ürün, çok amaçlı bir ürün. O nedir? Ben yazın şöyle bir şey oldu. Şimdi onu da size anlatayım. Tatile gittiğimde kızgın kumlarda çok yalın ayak gezmekten benim topuklarım çatladı. Ve yanımda çantamda hani buna uygun düşebilecek herhangi bir ürün yoktu. Elime benim bu geldi. Ya bunu kullanır mıyım acaba? Hani böyle bir iyileştirici etkisi var. Ne yapar bu, yapar mı diye düşünürken sürdüm. Ertesi gün topuğumda hiçbir ne bir çatlak, ne bir böyle soyulma, hiçbir şey kalmadı. Yani bunu sanki böyle dudağınıza, işte dirseklerinize, belki tırnaklarınıza bile kullanabilirsiniz. Çok yönlü bir yağ, bence gerçekten güzel ve hepimizin evinde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi yine ciltten devam edelim. Bu aralar, bu ay gerçekten cilt ürünlerini fazlasıyla kullandım ve size yine Sebamed'i göstermek istiyorum. Sebamed'le ben çok küçük yaşlarda tanışmıştım. Bir ürtiker diye bir rahatsızlığım var benim. Alerji olmuştum çocukken ve bana doktor Sebamed ürünleri kullanmamı tavsiye etti. Şampuanı var, ne bileyim kremi var, cilt jelleri var vesaire. Bunu zaten görmüşsünüzdür Watsons'larda. Bunun bir deodoran hali var, bir de böyle balsam hali var. Bunun içinde ne bir hani alüminyum, paraben, hiçbir şey olmadığı için anti alerjik, bu benim için çok önemliydi. Anti alerjik ve beni bütün bir gün götürüyor ve kokusunu Yani nasıl tarif edeceğimi kesinlikle bilmiyorum. Sanki böyle hani pudra, sabun kokusu vardır ya, onun birazcık daha böyle fresh hali. Muhteşem bir kokusu var. Asla terletmiyor. Alerji de yapmıyor. Yani benim için efsane ürünlerden bir tanesi. Zaten aslında neredeyse bunu bitenlere koyacaktım. O kadar çok kullandım. Yani bir ay boyunca bunu kullandım. Bundan öncesinde deodoranını kullanmıştım. SEBAMED gerçekten yine anti alerjik olan muhteşem bir ürün. Şimdi bu sefer sırada bir saç ürünü var. Biliyorsunuz deniz, kum, güneş keyfi yaparken saçlarımız oldukça yıpranabiliyor. Özellikle yaz aylarında. Saçlarımızı denize girmeden önce, denize girdikten sonra korumamız gerekiyor. Yves Rocher'in böyle bir efsane ürünü var. Yine çok güzel kokan bir ürün. Hatta ben bunu banyo yaptıktan sonra saçımı böyle sıkıp gezmek istiyorum ama tabii öyle olduğu zaman birazcık saçlarınızı ağırlaştırdığını söyleyebilirim. Hem saçınıza böyle bir koruma sağlıyor. O da şöyle ki yani UV ışınlarından koruyor. Aynı zamanda deniz tuzundan koruyor. Özellikle saçlarınız böyle yapılıysa, yani şöyle ki ombre işlemi, balyaj, işte ne bileyim boya varsa saçlarınızda böyle ürünlerle desteklemeniz gerekiyor. Çünkü bilirsiniz yani illaki saçınız öyleyse saçlarınız böyle lastiklenmeye başlar, işte ne bileyim taranmaz hale gelir, çok sertleşir. Bu onu engelleyen bir ürün. Bugüne kadar birçok markanın ben kullandığım saç ürünlerini ama bunun kadar çantama atmayı istediğim bir ürün daha, yani açık konuşmak gerekirse olmamıştı. Hem kokusu çok güzel hem bunu sıktıktan sonra saçımı çok daha rahat tarıyorum. Yani denizden sonra duş yapmamış olsam bile, saçım tuzlu kalmış olsa bile bunu sıkıyorum. Taradığım anda muhteşem bir sonuç alıyorum. Yine bence denemeniz gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şimdi artık sıra cilt bakımından birazcık daha güzellik ürünlerine geldi diye düşünüyorum. İlk olarak size Smashbox'ın böyle güzel bir rimeli var. Ondan bahsedeceğim. Ve bir de primer ürünü var kirpikler için. Bu nedir? Kirpiklerinize rimeli uygulamadan önce bunu tek kat geçtiğinizde kirpikleriniz olduğundan çok daha uzun ve yoğun görünüyor. Ben bugüne kadar yani böyle bazı primer ürünlerini pek kullanmamıştım. Sadece bunu ve MAC'in bir ürünü vardı. Onu kullandım. İkisini de seviyorum ama bu yani böyle ben de hani size vaat eden şeyler vardır ya, markalar vardır ya, vaat ettiğini karşılar mı? Evet, bu kesinlikle karşılıyor. Rimel öncesinde uyguladığınızda kirpikleriniz böyle hani 5-6 kirpik gibi değil de gerçekten ayrılmış bir şekilde ve yoğunluk katılmış hacimli bir şekilde uygulamaya hazır oluyor. Ben bunu öncelikle kullanıyorum rimelden önce.
Sonra yine gelelim Smashbox'ın bu rimeline. İsmini hemen söyleyeyim size. Indecent Exposure diye geçiyor. Kapağı bir kere ambalajı çok güzel. Böyle açtığınızda dış tarafı kadife gibi böyle bir kapağı var. Biraz tüy toplayabilir ama ben çok seviyorum kadifeyi. O yüzden en favori rimellerimden bir tanesi oldu. Aynı zamanda fırçası da çok güzel. Zaten şöyle göstereyim size. Fırçası yine kirpiklerinizi tek tek ayırıyor, yoğunluk katıyor ve alt kirpiklerinize dahi bunu uygulayabiliyorsunuz. Benim mesela alt kirpiklerim rimel uyguladığımda bazen alt tarafa bulaşıyor, böyle tek tek olmuyor, birbirine yapıştırıyor. Hiç sevmiyorum ben o görüntüyü. Bunda asla öyle bir şey yaşamadım. Yani hangi kirpiğime uygulamak istiyorsam onu uyguluyorum. Çünkü ince bir fırçası var. Kılları çok çok ince. Bu yüzden kirpiklerinizi olduğundan çok daha güzel gösteriyor. Benim en favori şu anda çantamın ayrılmaz üyesi bu rimel. Şimdi yine çok amaçlı bir ürünüm var. Hemen onu size göstereceğim. Şöyle bir palet. Bu palet nedir? Allık, highlighter, far olarak kullanabiliyorsunuz. Böyle çok amaçlı paletlere ben bayılıyorum. Çok amaçlı ürünleri çok seviyorum. Bu bana Instagram'dan belki biliyorsunuzdur, Pellini tarafından gönderildi. Ben yani hani pembeleri severdim ama bunun pembelerine çok, yani burada bulunan pembelere gerçekten bayıldım. İçerisinde pembenin 50 tonu var diyebilirim. Şöyle hemen parmaklarıma swatchlıyorum. Bakar mısınız? Yani bunlar sadece birkaçı. Şöyle göstereceğim. Mesela bunu far olarak kullanabilirsiniz. Far olarak kullanırsınız. Yani bunların hepsini far olarak kullanabilirsiniz. Allık olarak zaten hani allık amacıyla üretilmiş ve çantanıza attığınızda, ben bunu tatile götürdüm. Her gün apayrı allıklar kullandım, apayrı farlar kullandım. Bu kadarcık bir palette bunların hepsini çözebiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer parmağımda da göstereyim. İki tane de highlighter ürün var. Bunları da far olarak kullanabilirsiniz. Yine burnunuza, yüzünüzün yüksek noktalarını kullanabilirsiniz. Ama şu çok highlighter rengi gibi bence değil. Ben böyle bir pembeyi asla kullanmam. Ama yine far olarak kullandığınızda bir geçiş rengi olarak gayet güzel bir şekilde kullanırsınız. Bu tam bir highlighter rengi. Eğer böyle çok beyazları, sim gibi duran şeyleri seviyorsanız şöyle göstereyim size. Rahatlıkla kullanırsınız bunu. Kaş altınızda yine far olarak çok güzel duracak bir ürün bu. Yalnız şunu söylemeliyim. Pigmentasyonları çok fazla, asla çok yoğun bir şekilde almayın. Allık olarak kullanacaksanız elinizin üzerinde böyle tampon hareketlerle fırçanızdan mutlaka birazını silkeleyin. Yine far olarak kullanacaksanız da highlighter olarak da çok az almanızı öneririm. Aksi takdirde böyle floresan etkisiyle gezersiniz ama güzel bir ürün, çok sevdim ben.
Hazır highlighter demişken yine elimde çok güzel bir ürün var ve seveceğinizi düşünüyorum. Eğer şampanya rengi ve böyle birazcık bejleri seviyorsanız mutlaka göz atmanızı öneririm. Birazcık bulmanın zor olduğu bir ürün bu. Ben bunu Golden Rose'un Beyoğlu'ndaki store'undan aldım. Böyle içerisinde hafif simler olan, çok kolay uygulanan bir stick highlighter, kremsi yapıda. Azıcık uyguladığınızda bile muhteşem bir aydınlık veriyor yüzünüze. Ama kesinlikle böyle simli, ışıltılı, böyle sim dökmüşsünüz gibi değil. Sanki ıslak bir görüntü varmış gibi bir etki yaratıyor yüzünüzde. Uygulaması çok çok rahat. Kaş kemiğinizin altına, yani kaş kemiğinize, yine yüzünüzün yüksek olan kısımlarına çok rahatlıkla uygularsınız. Yapısı mükemmel ve fiyat performans olarak baktığınızda gerçekten bence üstün kalite bir ürün. Ben bunu 21 lira gibi bir şeye almıştım. Yani diğer highlighterlarla kıyasladığınızda hem yapısı çok güzel, hem muhteşem bir rengi var, hem de fiyatı çok uygun. Bence yine göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi güzellik ürünleri olarak listemin son favorisine geldi sıra. Yine NYX'in bir ürünü var elimde. NYX'in Whipped and Throttle isimli bu hem allık olarak kullanılan hem de ruj olarak uygulayabildiğiniz bir ürünü. Ben yaz aylarına turuncuyu inanılmaz yakıştırıyorum. Hem allık olarak hem de ruj olarak çok güzel duruyor yüzünüzde. Böyle yalnızca bunu sürdüğünüzde bile, hele bronzlaştığınızda gayet güzel bir etkisi var. Şöyle hemen elimin üzerinde göstereceğim. İçerisinde hafif pembelik, hafif turunculuk olan çok güzel bir pembe. Aman pembe diyorum. Turuncu pembe mi? Turuncu pembe, evet. <laughs> Hem allık olarak kullanabiliyorsunuz. Allığı da şöyle göstereyim. Dağıttığınızda hemen dağılıyor. Ve böyle sanki güneşten yanmışsınız da yanaklarınız pembeleşmiş gibi duruyor. Benim favori ürünlerimden bir tanesi oldu. Temmuz ayı favorileri videomun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.